Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle sekiz parçalı balık etek kalıbı nasıl çıkar, kumaşa nasıl yerleştirilir ve kesilir onu paylaşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben kalıbımı e, çıkarttım ve kumaşımın üzerine yerleştirdim. Şimdi size anlatacağım arkadaşlar kalıbımız nasıl çıkar. Evet arkadaşlar, e, parçalı eteklerde bildiğiniz gibi e, altı parça yapacaksak altıya, sekiz parça yapacaksak sekize beli, kalçayı e, bölüyoruz arkadaşlar. Fakat bu kemerli ve fermuarlı etek için e, böyle. Eğer eteğimizi lastikli yapmak istiyorsak lastikli eteklerde rahat giyip çıkabilmek için kalça ölçüsünü kullanıyoruz arkadaşlar. Ben kalça ölçümü sekize böldüm ve sonuçta on sekiz santimi elde ettim. on sekizi ikiye bölüyoruz, dokuz santim. Şimdi e, belimize dokuz dokuz şey yap, e, ilave ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kağıdımızın ortasına şu şekilde gördüğünüz gibi bir dik açı çizgisi çiziyoruz. Eteğimizin bulduğumuz ölçüyü dokuz santimi sağına, dokuzunu soluna yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın böyle, bu şekilde. Eteğim lastikli olacağı için üç santimde, yani lastiğimin ölçüsü kadar pay verdim arkadaşlar. Bakın burası üç santim lastik için ölçü. Burası kalça ölçümüz. Kalça bölü sekiz bulduğumuz ölçü dokuz santim arkadaşlar. dokuz santim burası, dokuz santim de burası. Ee, kalça düşüklüğü burası arkadaşlar. Kalça düşüklüğü biliyorsunuz on sekiz santimden yirmi bir buçuk santime kadar e, kişinin boyuna göre hesaplanıyor arkadaşlar. Benim dikeceğim kişinin boyu uzun olduğu için kalça düşüklüğünü ben yirmi bir buçuk santim indim. Burası kalça düşüklüğü. Kalçamızda da yine aynı ölçüyü kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın dokuz, dokuz. Kalıbımızı bu şekilde çıkartıyoruz. Eteğimiz yarım balık olacağı için kalçadan aşağıya, buraya yani yirmi santim düşüyorum. Bu isteğe göre değişebilir arkadaşlar. on beş de olabilir, otuz da olabilir. Eteğimizin e, nereden açılmasını istiyorsak balıklığını oradan veriyoruz. Şimdi buradan yirmi santim aşağıya indim. Burası yirmi santim. Tekrar dokuz, dokuz, on sekiz işaretledim arkadaşlar. Ve eteğimizin açılımını ne kadar istiyorsak, bakın benim eteğimin açılımı, şöyle etek ucunu göstereyim.
Eteğimin açılımı otuz iki santim, birer santimi dikiş payı, yani otuz santim arkadaşlar. on beş sağı, on beş solu. Şimdi bu kalçadan aşağıya yirmi santim indiğim yere cetvelimi koyuyorum. Etek boyumuzu işaretliyoruz ve buradan bu şekilde cetvelimizle açıyoruz. İstediğimiz ölçü kadar. Siz bunu daha fazla da açabilirsiniz. Benim kumaşımın vereceği ölçü buydu arkadaşlar. otuz santim. otuz santime göre açtım. Burası toplamda otuz santim ve bu şekilde kalıbımızı elde ettik. Kumaşım ise viskon teken bir kumaş. Eni doksan santim. Kumaşımı iki kat serdim. Kalıbımı yerleştirdim. Kenarlarından çizdim. Tabii dikiş payı da bunun içerisinde. Ee, doksan santim enindeki bir kumaş benim ölçüme göre üç parçasını verdi arkadaşlar. Bakın. Buradan kalandan da kalan kumaşımı ikiye katlayıp tek parçasını keseceğim. Şimdi ben e, kalıbımı yerleştirdim, çizdim ve parçalı eteğimi keseceğim arkadaşlar. sekiz parça elde edeceğim ve dikeceğim. Şimdi ben eteğimi kesiyorum ve dikişini de birlikte dikiyoruz arkadaşlar. Makinede birlikte dikiyoruz. Evet arkadaşlar, sekiz parçalı eteğimizin sekiz parçasını da kestik gördüğünüz gibi. Kumaşımız viskon olduğu için, penye olmadığı için öncelikle biz bunlara düz overlock çekiyoruz arkadaşlar. Dikeceğimiz yerleri, kenarlarını temizliyoruz. Bu şekilde sekiz parçasını da yanlardan böyle overlockta temizliyoruz. Gördüğünüz gibi ben sekiz parçasının sekizini de bu şekilde yanlardan temizleyeceğim. Videomuz uzun sürmesin arkadaşlar. Ben şimdi bunların hepsini temizleyeceğim. Düz makinede dikişe geçeceğim. Evet arkadaşlar, overlockta işimiz bitti. Parçalarımızı tek tek overlock'unu çektik. Şimdi düz dikişte birleştireceğiz parçalarımızı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir parçamızı birlikte birleştireceğiz. Diğerlerini ben birleştireceğim. Videomuz çok uzun sürmesin diye. Şimdi şu şekilde tutuyoruz.
Overlock dikişlerini üst üste getirip koyuyoruz. Hemen dikişin dibinden dikiş paylarına sabit kalarak parçaları birleştireceğiz. Parçaları ne alttan ne üstten fazlalık çıkartmayacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi iki parçamızı birleştirdik bu şekilde. Önce böyle iki iki birleştireceğiz. Sonra birbirine birleştireceğiz. Ben şimdi bütün parçaları dikiyorum. Gördüğünüz gibi eteğimizi birleştirdik arkadaşlar. Tek kenarını açık bırakıyoruz ve açık bırakmıyoruz. Neden açık bırakıyoruz? Ütüyü çok rahat yapabilmek için. Şimdi diktiğimiz dikişleri ikiye açarak ütülüyoruz. Ütümüzle bastırarak, ikiye açarak dikişlerimizi bu şekilde ütülüyoruz. Ben komple ütüleyeceğim. Daha sonra en son dikişimizi dikip eteğimi birleştirip orayı da ütüleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra lastiğimizi takacağız. Etek altını kıvırıp eteğimizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, eteğimizin son kenarını da diktik. Ütüledik ve şimdi belimize göre lastiğimizi kestik. Lastik takacağız arkadaşlar. Eteğimiz otomatikmen zaten dörde bölünmüş vaziyette arkadaşlar. Lastiğimizi dörde böldük. İşaretledik düzgünce dikebilmek için. Şimdi bu işaretimize iki dilimimizi getiriyoruz. Şu şekilde tutup açıyoruz.
Lastiğimiz biraz sıkı. O yüzden şöyle. Lastiğimizi kestirmeden dikiyoruz. Şimdi bu işareti de buraya. Lastiğimizin büzgülerini eşit bir şekilde taktık arkadaşlar. Şimdi etek ucunun overlock'unu çekeceğim. Etek altını dikeceğim. Lastiğimizi dikeceğim. Eteğimiz bitecek arkadaşlar. Şimdi hemen eteğimi katlıyorum. Lastiğimi de katlıyorum. Eteğimin bitmiş halini paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eteğimiz bitti. sekiz parçalı balık eteğimiz. Bu şekilde. Müşterim çok beğendi. Siz de beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumları unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.